Özlemi anılara sararak, anılarda hemdem olsak, sonra bir gül esintisi ciğerlerimizle değil, ciğer bildiğimiz nefesle alsak. Birer kahve içsek huşuyla, inanmasak hatta günah olduğunu bile bile ters çevirsek fincanı. Kahvenin lezzeti ile dilimiz usta bir gurme, ha soğudu ha soğuyacak diye fincanın dibini yoklasak. Sonra haktan dileyip huzur, sağlık, mutluluk, aşk, sevgi ve daha bir sürü dilek. Kahve bahane gerçi ama yürek nereden dileyeceğini bilir. Telveden medet umsak.